T G R T Euro ekranlarından sağlıklı günler sevgili izleyiciler. Doktorlar Konuşuyor programıyla karşınızdayız. Bugün sizlere anne adaylarını yakından ilgilendiren konulardan bahsedeceğiz. Anneliğe adım atarken hamilelik öncesi ve sonrasında nasıl hazır olmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz? İşte tüm bu soruların cevaplarını bulmak için bugün aramızda çok değerli bir konuğumuz olacak. Kendisi kadın hastalıkları ve doğum uzmanı, operatör doktor Çağla Jasmin Deliorman bizlerle. Ben hemen kendisine de dönmek istiyorum. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler de sizleri gördük, daha iyi oldu. Konumuz aslında çok sempatik, çok tatlış da bir konu olacak.
Evet.
Ee, öncelikle izleyenler adına sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii. E, ben yaklaşık yirmi yıllık kadın doğum hekimiyim. Çeşitli hastanelerde görev aldım. Şu anda özel bir hastanede İstanbul'da çalışmaktayım. Benim de bir tane oğlum var, on bir yaşında.
Allah bağışlasın, çok güzel.
Teşekkür ederim, sağ olun. E, gebelik takibini çok seviyorum ve çok mutlu olarak yapıyorum. E, ve tabii ki bazı bilinmeyenler ve çok merak edilenler var. Bugün de bence onlara birazcık cevap vermiş oluruz.
Evet, merakla da dinleyeceğiz sizi hocam.
Evet.
Şimdi e, bakarsak geçmiş ve şimdiki zamana bakarsak her şey çok fazla değişti. Yani geçmişte daha şey, şimdi teknoloji de artık ilerledi. Bu durumda biz aslında öncesinde kadınlar olarak gebe kalmak istersek nelere dikkat etmeliyiz?
Evet. Ee, evet, şu anda sağlığa biraz daha kolay ulaşabiliyoruz. Dolayısıyla ben bütün anne adaylarına mutlaka gebelik düşündükleri zaman bir e, sağlık muayenesinden geçmelerini öneriyorum. Bu jinekolojik muayene artı genel bir muayene şeklinde olabilir.
Öncesinde, evet.
Çünkü neden? Bir hazırlık süreci gerekiyor.
Evet.
Madem elimizde böyle imkanlar var artık, e, varsa bir hastalığımız, kronik bir hastalığımız, bunun takip bir devam etmeli veya yoksa da e, bilmiyorsak bunların tanısı konulmalı. Yani eğer gizli bir şekerimiz varsa, gizli tansiyonumuz varsa, gizli guatrımız varsa bunların tanısı konulmalı.
Hı hı.
Onun dışında e, bizim dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var gebelik planladığımız zaman. Öncesinde, birkaç ay öncesinde diyelim ki eğer kötü alışkanlıklarımız varsa bunlardan vazgeçmeliyiz.
Evet.
E, beslenmemiz kötüyse bunu düzeltmemiz gerekiyor. Eğer e, beden kitle indeksimiz yüksekse, yani biraz fazla kiloluysak normal kilolara gelmemiz gerekiyor. Bu sağlıklı bir gebelik geçirmemiz açısından önemli. Yapılması gereken bazı testler var. Onları yapmadıysak yakın zamanda e, smear testi gibi, kan tahlilleri gibi.
Evet.
Bunları yapmamız lazım. Böyle bir check-up diyelim ki.
Peki hocam kaç ay önceden başlamamız gerekiyor biz gebeliğe karar verdiğimiz zaman?
Eğer ki e, sağlık sorunumuz yoksa ve e, eğer diyelim ki fazla kilolu değilsek, bir başka bir sağlık sıkıntımız yoksa üç ay öncesi yeterli olur. Ama eğer fazla kilomuz varsa, kontrole alınmamış tansiyonumuz, diyabetimiz varsa bir altı ay öncesinde, belki bir yıl öncesinde bunlarla birazcık başlamak lazım.
Üç ay öncesi başlayabiliyoruz.
Biz üç ay öncesinde anne adayını gördüğümüz zaman tabii ki detaylı kan tahlillerini istiyoruz. Ee, bunun bilgilendirmesini de yapıyoruz. Ee, sağlık yaşam konusunda. Çünkü biz aslında gebelik öncesi ve sonrası ve gebelik boyunca istediğimiz şey birazcık sağlıklı yaşam, ee, sağlıklı beslenme, biraz hareket.
Hı hı. Sağlıklı beslenme aslında bu, bu çok önemli değil mi hocam? Evet. Hı hı.
Tabii ki tabii ki çok önemli. Kesinlikle öyle. Bunun konularda biraz detaylı değinirim birazdan. Ee, ve yapılması gereken tahliller, işte kan tahlilleri, idrar tahlilleri, smear testi gibi e, bazı bulaşıcı hastalıklarla ilgili e, testler de dahil buna. E, ondan sonra da bir vitamin e, başlıyoruz gebe adaylarımıza, anne adaylarımıza. Folik asit deniyor buna.
Evet.
B vitamini grubundan bir vitamin. Vücutta depolanmıyor. E, suda eriyen vitaminlerden bir tanesi. Ve eksikliğinde bebekte ciddi nörolojik problemlere yol açıyor.
Hı hı.
Nöral tüp defekti gibi. O yüzden beyin ve sinir sisteminin gelişimi için önemlidir. Mutlaka öncesinde başlıyoruz ve gebeliğin de üçüncü ayına kadar devam ediyoruz. Burada doz önemli.
Evet.
Çok düşük bir dozda veriyoruz bunu folik asiti. Çok yüksek dozda değil. Biraz kafalar bu konuda biraz karışık folik asitle ilgili ama kesinlikle e, var.
Karşı çıkan evet aileler çok fazla hocam bu durumda.
Biraz orada bilgi kirliliği var. Ona da biraz kısaca değinmek istiyorum.
Evet. Hı hı.
Folik asiti çok yüksek dozda alırsak, öyle preparatlar var, öyle ilaçlar var.
Evet.
Çok yüksek dozda içeriyor. Yani bizim aslında günlük almamız gereken yaklaşık on katı olan preparatlar var. Onları tedavide kullanıyoruz. Onlar gebelik ve gebelik öncesi kullandığımız ilaçlar değil.
Değiller.
Bizim kullandığımız vitamin yaklaşık beş mikrogram. Çok küçücük bir düzey bu ee, ve hiçbir zararı yok.
Hı hı.
O e, konuşulan e, sıkıntılar yüksek dozla alakalı ve biz ne yiyeceklerle ne de o beş mikrogramla aldığımız folik asit e, böyle bir hastalığa yol açmaz.
Evet. Asla bunu içermiyor değil mi hocam?
Öyle bir şey yok, söz konusu değil.
Peki hocam gebelik belirtisi nasıl başlar?
Şimdi e, diyelim ki gebelik planladık e, ve şu anda artık gebelik bekliyoruz.
Evet. Hı hı.
Tabii ki ilk belirtisi e, adet döngüsünün gecikmesi.
Hı hı.
Ama diyelim ki ondan önce neler olabilir veya bunu çok önemsemedik, takip etmedik diyelim ki. Bulantılar olabilir bazen ilk e, belirti. Çünkü e, yükselen e, hormonlarla beraber vücudumuzda bazı değişiklikler oluyor ve en çok etkilenen sistemlerden bir tanesi Sindirim sistemi.
Evet.
Bu e, hemen mide şikayetleri başlar, biraz ekşime başlayabilir, bulantılar, kusmalarla kendini gösterebilir.
Hı hı. Evet.
E, ve sindirim sisteminin devamında hazımsızlıklar olabilir, e, çeşitli bazı başka şikayetler olabilir. Sindirim sistemi etkileniyor, yani ilk bulantı, kusmalar başlayabilir.
İster istemez değil mi hocam? Çünkü o hormonlar değişmeye başlıyor artık bu durumda.
Kesinlikle öyle.
Ha.
E, ikinci en sık gördüklerimizden bir tanesi e, aşırı bir yorgunluk, halsizlik ve uyku isteği.
Evet.
O da yine yükselen progesteronun etkisiyle olan bir e, belirti. Onun dışında e, işte tansiyon düşebilir, e, o bayılmalar olabiliyor dikkat etmezsek.
Hı hı. Evet.
Onun dışında dediğimiz gibi e, adet döngüsünün gecikmesiyle beraber de testimizi yapıp tabii ki e, ondan sonra da gebelik tespitini yapıyoruz.
Bu belirtiler başlıyor. Evet. Evet. Hocam şunu da sormak istiyorum. Hangi yaşlarda gebelik öneriyorsunuz? Şimdi geçmişe bakarsak çok erken yaşlarda gebelikler vardı, daha rahat geçiyordu.
Evet.
Ama şimdi artık ilerleyen yaşlara dönmeye başladı.
Hı hı. Hı hı.
Bu da biraz sıkıntı oluyor mu aslında gebelerimizde?
Şimdi e, tabii ki gelişen teknolojiyle beraber çok daha e, detaylı tarayabiliyoruz. Biz detaylı takip edebiliyoruz gebelerimizi.
Hı hı.
İlerleyen yaşla beraber özellikle kırk ve üstü diye düşünürsek e, karşılaştığımız bazı sıkıntılar olabiliyor.
Hı hı. Olabiliyor.
Kronik hastalıklar daha sık e, görülüyor. Gebelik bir tık e, daha zor geçebiliyor.
Hı hı.
E, genetik problemler olabiliyor bebeklerle ilgili. Ama biz bunları kolayca e, tarayabiliyoruz, tespit edebiliyoruz ve yönetebiliyoruz.
Evet.
Dolayısıyla evet, e, daha geç yaştaki gebelikleri daha sık görür olduk. Ama hani e, gebelik e, hangi yaşta önerirsiniz diye bir soru. Kimin için hangi yaş aralığı uygunsa bence cevabı odur.
Evet.
Çünkü artık toplum gelişiyor, okullar uzuyor, çalışma hayatı daha farklı oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim burada bir şey söylememiz zor. Ama on sekiz yaş altı önermiyoruz.
Evet.
Üst yaş sınırı da yoktur. Yani bizim doğurganlığımız devam ettiği sürece gebelik oluşabilir tabii ki.
Evet. Peki düşük tehlikesi en çok hangi zamanlarda yaşar gebelerimiz?
Evet, ben her gebeme söylüyorum. İlk on hafta risklidir.
Hı hı. Evet.
Herkes için risklidir. İlk on haftada neler olabilir? Ee, belki gelişmeyen bir gebelik oluşabilir.
Hı hı.
Belki e, kalp atışları durabilir aniden bebeğin. Belki kanamalı bir düşük olabilir.
Evet.
İlk on hafta bütün gebeler için risklidir. Daha önce düşük tehlikesi veya düşük yaptıysak e, o zaman daha da risklidir. Tekrarlama ihtimali biraz diğer kadınlara göre biraz daha fazladır ve onları daha yakından izleriz mutlaka.
Evet. Tiroid hormonlarının gebelikte ne kadar önemi var hocam?
Tiroid hormonları gebelikte önemli.
Hı hı.
E, mutlaka ilk gebeliğin e, ilk e, tespitinde de, yaptığımız detaylı kan tahlillerinin içinde tiroid testleri de vardır. Burada önemli olan e, tiroid hormonunun eksikliği.
Hı hı.
Fazlalığı da zarar, azı da zarar. Eğer tiroid hormonunun eksikliği veya e, hafif bir eksikliği var ama belirtisi yoktur diyelim ki.
Hı hı.
E, o zaman biz e, tiroid hormonunu replase ediyoruz. Yani o gebeye eksik olanı birazcık yerine koyuyoruz ki.
Hı hı.
Çünkü e, tiroid hormonu vücutta bir e, orkestra şefi gibi davranır.
Evet.
Her şeyi yönetir. Aynı şekilde bebekte de bu geçerlidir. Dolayısıyla bizde eksik olan ileride bebeği de etkileyebiliyor ve özellikle bebeğin zihinsel fonksiyonlarını çok etkiliyor.
Etkileyebilir.
Tiroid çok önemlidir ve takip ederiz gebelikte mutlaka.
Hı hı. Peki hocam, size gelen hastalarınızda, gebelerinizde işte hamilelik süreci başladı. İlk üç aydan sonra nasıl bu süreç devam ediyor? Biraz bahseder misiniz bize?
Şöyle, şimdi ilk genelde ilk muayene e, yaklaşık beş ila altıncı yedinci haftalar arasında, yani gebelik tespit edildi evde e, hemen bir kontrole gelinir.
Hı hı. Evet.
Çok erkense bu ultrasonda çok küçücük bir kese görürüz veya bir şey görmeyiz. Kanda gebeliği tespit edebiliriz.
Hı hı.
E, biraz ilerlerse de kesenin içinde minicik bebeği, embriyoyu görüyoruz. altıncı haftadan sonra kalp atışları yavaş yavaş başlar ama biz bunları yedi yedi buçuk haftalı civarında duyabiliriz.
Hı hı.
sekizinci haftada da artık kese büyümüş olur. İçinde embriyoyu, kalp atışını çok net izler hale geliyoruz. Bu ilk kontrolde zaten gereken kan tahlillerini yapıyoruz ve gebelik bilgilendirmesini, gebenin merak ettiklerini onları söylüyoruz.
Hı hı.
Ondan sonraki kontrol de dediğiniz gibi yaklaşık on birinci on ikinci hafta civarında oluyor. O zaman da hem bebeğin büyümesine bakıyoruz.
Sağlıklı gelişiyor mu?
Yaklaşık on ikinci on üçüncü hafta gebeliği bebeğin bütün şeyi organları tamamlanıyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bütün oluşumu baştan ayağa tamamlanmış oluyor üçüncü ayda.
Evet.
Ondan sonra büyüme safhası başlıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla biz on ikinci hafta civarında baktığımızda bebeğe kabaca birçok şey konusunda bilgimiz oluyor ultrasonda.
Hı hı.
Ve on ikinci haftada aslında ikili tarama testlerinin yapıldığı haftadır.
Evet.
on bir on dört arası, yani ikinci trimester, birinci trimester dediğimiz tarama testleri. Bunlar da e, kandan e, gebenin kromozomal, daha doğrusu bebeğin de, bebekte kromozomal veya genetik bir problem var mı yok muyu e, tespit etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Bunlar tarama testidir.
Evet.
Bize yüzde yüz sonuç vermiyor ama bilgi veriyor. Risk var mı yok mu konusunda.
Hı hı.
Son zamanlarda, son yıllarda artık fetal D N A testleri de e, popüler oldu ve daha ulaşılır oldu.
Evet.
Fetal D N A testi ne demek? İkili, üçlü, dörtlü testlerin yerine yine anne kanından bakılan e, bebek hücreleri, kök hücrelere bakılıyor.
Hı hı.
Bebeğin e, bizim anne kanımıza dolaşan kök hücrelerine bakılıyor ve oradan D N A tespit ediliyor ve kromozomal bir hastalığı var mı yok mu daha net sonuçlarla e, ele alabiliyoruz.
Peki bunu artık Türkiye'de yapabiliyor muyuz hocam?
Tabii ki tabii ki yapılabiliyor.
Yapılıyor. Ha?
Hem yurt dışına.
Eskiden daha çok hani yurt dışında yapıyordu, yurt dışına gönderiliyordu.
Şöyle, e, şimdi bunu genetik laboratuvarları yapıyorlar.
Hı hı.
Birkaç tane büyük genetik laboratuvarı Türkiye'de de var.
Hı hı.
Bazıları da dışarı gönderiyorlar, başka ülkelere de gönderiyorlar. Ama bunlar artık daha Yapılabiliyor ve ben kesinlikle öneriyorum. Özellikle de otuz beş yaş üstüne kesinlikle öneriyorum. E, ilk üç ayki e, genelde e, sürecimiz bu şekilde geçiyor.
Evet.
Ultrason tahlilleri, e, kan tahlilleri ve gebelik takibi. Bu süre içinde hastamızın zaten işte biraz halsizliği oluyor, e, biraz bulantısı, belki kusması olabiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hani çok katı bir diyetimiz yok burada. Ben genelde şöyle diyorum, eğer e, yemekte bir sıkıntı çekiyorsanız ne yiyebiliyorsanız yiyin.
Hı hı.
Ama işte bulantıyı birazcık böyle e, tolere edebilmek için veya yönetebilmek için e, önerdiğim işte bazen belki kuru e, tarzı galetalar yiyebiliriz, kraker yiyebiliriz bastırması için.
Hı hı. Evet. Ha, daha bastırması için. Evet.
Çok uzun süreler açlık hissetmesek de mideyi boş bırakmayalım.
Hı hı.
Çünkü mide asidi de birazcık o bulantıyı arttırabiliyor.
Evet. Hı hı.
E, zencefilli sular tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Çünkü zencefili biliyoruz ki gebelik bulantısında birebir çok etkili. Onun dışında çok yağlı yiyecekler, işte çok e, ağır yiyeceklerden uzak durmasını e, tavsiye ediyoruz.
Tüketmemek gerek. Hı hı.
Zaten hani bazılarında çok fazla olabiliyor. Bazen ilaç kullanmak zorunda kalıyoruz bu bulantılar için.
Evet. Hı hı.
Bu, bu şekilde bu süreci yönetirsek genelde
Doğum anına kadar evet devam eden gebeler de oluyor zaten değil mi hocam?
nadir, çok nadir ama evet.
Nadir mi oluyor?
Bütün gebeliği boyunca ilaç kullanan, e, bulantı ilacı kullanan gebeler var ama daha nadir.
Hı hı. Hı hı.
Genelde yüzde seksen doksan civarında üçüncü aydan sonra çok fazla böyle bulantı görmüyoruz.
Kesilmeye başlıyor. Hı hı.
Ondan sonra bitiyor. Ondan sonra da e, gebelik e, beslenmesi konusunda bilgiyi veriyoruz e, gebemize.
Hı hı.
Ne yapması gerekiyor? Aslında özetle e, işte işlenmiş bütün gıdalardan, pakete girmiş, e, başka katkı maddesi içeren bütün her şeyden, yiyecek içecek hazır gıdalardan e, uzak durmasını öneriyoruz.
Hı hı. Hazır gıdalardan, evet. Hı hı. Hı hı.
Onun dışında karbonhidratı azaltıyoruz. Yani nedir bunlar? Hamur işleri, e, börekler, poğaçalar, açmalar, simitler, e, makarna, pilav azaltıyoruz.
Evet. Poğaçalar, hamur işten tamamen uzak, evet. Hı hı.
Mümkün oldukça ne kadar az yersek o kadar iyi. Meyve günde iki tane diyorum ben, serbest ama yanında mutlaka bir süt, yoğurt olabilir, bir ceviz olabilir.
Hı hı.
Hani tek başına meyveyi de yemeyelim.
Evet.
E, tatlı şeyleri, şeker içeren gıdaları da mümkün oldukça uzaltıyoruz. Tatlı yiyeceksek haftada bir daha hafif bir şeyler, evde yapılmış yani e, el yapımı bir şeyler olsa çok daha iyi olur diyorum.
Hı hı.
E, zeytinyağlar serbest, işte e, bakliyatlar, et yemekleri, haftada bir iki gün e, kırmızı et yenebilir, haftada bir iki gün balık yenebilir, e, tavuk hindi yenebilir.
Hı hı.
Onun dışında bol zeytinyağlar, bol salata, süt, yoğurt, peynir, yumurta kesinlikle öneriyorum. Bu şekilde e, aç kalmadan, yani buradaki maksat açlık ve kilo vermek değil, e, sağlıklı ve besleyici e, değeri yüksek olan yiyeceklerle e, birazcık hani o diyeti tamamlamakta fayda var diye düşünüyorum.
Evet, daha sağlıklı beslenerek. Hı hı. Evet. Kesinlikle.
Bazı kadınlar sık sık az az yemeği tercih ediyorlar. Bazı gebeler günde iki öğün tercih ediyorlar. İkisi de e, doğru, ikisi de yanlış değil.
Hı hı.
Kim nasıl besleniyorsa o şekilde beslenmeye devam etsin diye tavsiye ediyorum. Ama tabii ki buralarda şey önemli. Kötü hissettiğimizde veya şekerimizin düşer gibi olduğunu hissettiğimizde hemen tatlıya sarılmaktansa biraz belki çiğ e, bademle, e, belki birazcık cevizle bu şeyi bastırmakta fayda var diye düşünüyorum.
Hı hı. Törpüleyebiliyoruz aslında. Hı hı.
O zamanlar ara öğünleri evet ekliyoruz. E, hareket, egzersiz konusu da şöyle. Genelde ben ilk üç ay böyle bir şey önermiyorum. Hani ekstra bir hareket etmeyin.
Hı hı.
Normal günlük yaşantımız neyse onu devam edebiliriz ama üçüncü aydan sonra en basiti yürüyüş.
Hı hı.
Her gün e, yirmi dakika ile başlayarak otuz, kırk, kırk beş dakika olabilir. Ama ben zaten spor yapıyordum diyen gebelere de o sporlarına devam etmesini öneriyorum genelde.
Evet. Şunu da söylemek istiyorum hocam. Şimdi gebelik okulu diye.
Evet.
Gebelikte eğitim de çok önemli değil mi?
Evet.
Şimdi çünkü bir sürece giriyorsunuz. Bütün hormonlar alıyor başını gidiyor. Her şeyi farklı konuşuyor. Hamilelerimiz de gebelerimiz de fizyolojik olarak da psikolojik olarak da etkileniyorlar dış görünüşlerinden dolayı. Gebelik okulunun önemi ne bu durumda hocam? Babalar da bu okulda eğitim alabiliyorlar mı aslında baktığımız zaman?
Gebelik okulu bazen evet doğru.
Hı hı.
Şimdi şöyle, gebelik okullarının çok büyük e, faydaları var gebelere.
Var, evet.
Hem gebelik süreci için, hem doğum anı ve doğum sürecini yönetmek için, hem de doğum sonrası için kesinlikle faydası var e, ve öneriyorum.
Hı hı.
Yani e, bu konularda e, birçok hastane böyle eğitimler verebiliyor. Dolayısıyla mutlaka katılmalarını öneriyorum.
Bu süreç ne zaman başlıyor hocam peki? Gebeliğin başından sonuna kadar mı bu eğitim yoksa belli zaman mı?
Eğitimler daha kısa süreli oluyor bunlar.
Evet. Hı hı.
Ee, genelde gebelik esnasında alınıyor ve gebeliği kapsayacak şekilde ve doğumu kapsayacak şekilde.
Hı hı. Hı hı.
Burada hani gebelikte zaten biz çeşitli bilgilendirmeleri yapıyoruz ama bence bu gebe eğitiminin en faydalı olduğu yer doğum ve doğum anı.
Evet.
E, çünkü bazen o bilinçsizlikle doğum sürecine başladığımızda yanlış kararlar alabiliyoruz. Dolayısıyla özellikle doğum için ve doğum sonrası bebek bakımı için çok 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 önemli tabii ki.
Bu da çok önemli. Peki hocam doğum süreci nasıl başlıyor? Hemen ona da başlamak istiyorum.
Tabii şimdi gebeliğimizi takip ettik.
Evet.
Ee, işte aylar geçti ve doğum zamanı geldi. Ee, özellikle son ayda otuz altıncı haftadan sonra, otuz beş otuz altıncı haftadan sonra biz gebelerimizle her hafta görüşmeye başlıyoruz.
Hı hı.
Ee, hem bebeğin kilosunu bakıyoruz, hem bebeğin suyu çok önemli son haftalarda, son ayda bazen azalabiliyor. Ee, bu bizim için kritik. Ee, onu takip ediyoruz. Ultrasonla kilosunu takip ediyoruz. Hareketine bakıyoruz. Bir de N S T denen bir tetkik var.
Evet.
Orada da işte bebeğin kalp atışları, bebeğin kalp atışları ise bebek iyi demektir. E, kalp atışlarında bir sıkıntı görüyorsak belki bebek sıkıntıda demektir.
Hı hı.
E, böyle yorumlar çıkartabiliyoruz.
E, ve sancılar var mı? Şimdi gebemiz bazı sancılarını hisseder ama bazılarını hissedemez. Dolayısıyla biz e, bu tetkikle e, gebemizin hissetmediği sancıları tespit edebiliyoruz. Veya gebemiz çok sancılıysa ama biz orada bir kontraksiyon tespit edemiyorsak bu ağrılar yalancı ağrılar diyebiliyoruz.
Evet.
Bu her hafta olan bir tetkik. Ee, ve şöyle söylüyorum ben. Şimdi gebelik belirti, doğum belirtileri nasıl olur? Bir, bazen günler öncesinde, bazen bir iki hafta öncesinde bir hafifleme hissediyoruz. Yani bebek yukarıdayken, böyle e, kaburgalarımızın altındayken e, tepecik biraz daha aşağı inmiş oluyor.
Hı hı.
Yani bebeğin kafasının kanala yerleşmesiyle beraber bir hafifleme hissediyoruz. Biraz aşağı doğru düştü.
Hı hı.
Eskiden şey derler, hani göbeği düştü, karnı düştü derler.
Evet, evet, doğru hocam.
Bu o demek, kanala giriyor bebek demektir.
Hı hı. Hı hı.
Bunu hissedebiliriz ama bu hemen doğum olacak demek değil.
Hı hı.
Özellikle ilk doğumlarda bu çok öncesinde oluyor. Ee, İkinci, üçüncü doğumlarda da hemen doğum öncesi olabiliyor. Onun dışında e, ufak nişan gelmesi deniyor halk arasında. O da rahim ağzını tıkayan bir mukus tıkıcımız var.
Hı hı.
Ee, onun e, gelmesiyle beraber bazen böyle mukuslu, bazen hafif kanlı bir e, akıntı şeklinde olabiliyor.
Herkes de farklılık gösteriyor değil mi hocam? Evet.
Bu da hemen doğum demek değil. Ve bazen üç gün önce, bazen beş gün önce, bazen bir hafta önce olabiliyor.
Değil, evet. Hı hı.
Ee, endişe etmeyin diyorum ben gebelere. Bekleyeceğiz. Sancı olmadan doğum olmuyor.
Hı hı. Evet, maalesef.
Ee, onu bekliyoruz tabii ki.
Evet.
Su gelmesi önemlidir.
Hı hı.
Hiç sancımız yoksa dahi, bebek çok hareketli bile olsa, bu e, suyumuz geliyorsa mutlaka e, çok acil ve panik yaparak değil ama en hızlı bir şekilde e, hastaneye gitmemiz gerekiyor. Bir muayenemiz olması lazım.
Peki hangi, en sağlıklı doğum hangisi hocam? Normal doğum mu, sezaryen doğum mu? Yoksa kişiye göre değişiyor mu?
Kişiye göre değişiyor.
Evet.
Şimdi bazı kadınlar için e, normal doğum e, çok mümkün olmayabiliyor. Onun için en sağlıklısı sezaryendir.
Evet.
E, ama genelde bir engel yoksa, annemiz de istiyorsa biz normal doğuma teşvik ediyoruz. Çünkü neden? Normal doğum sonrası annemiz gebe çok daha hızlı toparlanıyor.
Hı hı.
Hastaneden çok daha hızlı çıkabiliyor. Kendi işini çok daha hızlı yapabiliyor.
Evet.
Bebeğini çok daha hızlı bir şekilde emzirebiliyor. Sütümüz daha hızlı geliyor. Bebek doğum kanalından geçerken e, akciğerinde biriken sıvılar, çünkü bebek anne karnında suyun içinde yüzüyor.
Evet.
O akciğerlerindeki biriken sular e, doğum kanalında sıkışarak çıktığı için oradan onlar bir şekilde atıyor vücudundan.
Hı hı.
Dolayısıyla doğduğunda nefesini aldığında e, nefes darlığıyla karşılaşmamız çok daha az oluyor.
Evet.
Normal doğumla doğan bebeklerin yeni doğana girme ihtimali sezaryenle doğanlara göre daha az.
Daha az.
Aynı zamanda normal doğumla doğan bebeklerin vajinal flora ile karşılaştıkları için onların bir e, immün cevap oluşturuyorlar buna karşı. Dolayısıyla bağışıklıkları biraz daha kuvvetli olabiliyor. Bunlar avantajlar tabii ki. Ama e, dediğim gibi herkes, her bebek veya her anne normal doğuma uygun değil. Onlar için de sezaryen bulunmaz bir nimet. Ee, anne ve bebek sağlığı için gerçekten bazen hayat kurtarıcı da olabiliyor.
Kesinlikle.
Kimler sezaryen oluyor? Onu da birazcık söyleyeyim. Sezaryen bazen gebelik sürecinde de sezaryen kararı alabiliyoruz. Bazen doğum süreci içinde de bu kararı alabiliyoruz. Bebek eğer ters geliyorsa, e, diyelim ki makatıyla geliyor veya yan yatmıştır, başıyla gelmiyorsa o bebek mecburen sezaryenle doğum olacak.
Hı hı. Evet. Sezaryene girmek zorunda.
Çoğu gebeliklerin çoğu zaten sezaryenle doğum oluyor. Ee, onlarda da pozisyon değişikliklerinden dolayı öyle oluyor. Onun dışında plasenta dediğimiz bebeğin eşi eğer rahim ağzını kapatıyorsa e, o zaman da normal doğum zaten e, olmuyor.
Hı. Bu gibi riskli durumlarda mümkün olmuyor tabii.
Onun dışında e, kanal darlığımız varsa, mesela annenin pelvisi darsa, nadir oluyor ama oluyor.
Hı hı.
O zaman da normal doğum olmuyor veya bebek çok kiloluysa, İlk gebelik için dört kilonun üstüyse veya ikinci, üçüncü doğum için dersek işte dört buçuk beş kilonun üstündeyse o bebek, ki olabiliyor bazen diyabetli annelerde.
Hı hı.
O zaman da normal doğum çok mümkün değil ya da olsa bile travmatik olabilir. Anne bebek için sıkıntılı olabilir. O yüzden biz sezaryen öneriyoruz o tür durumlarda.
Olabilir. Evet.
Annede kontrolsüz bir hipertansiyon varsa, kontrolsüz bir diyabet varsa,
Hı hı.
kalp hastalığı varsa, bazen skolyoz olabiliyor, omurga eğriliği ve e, beyin cerrahları işte normal doğum uygun değildir diyorlar mesela.
Evet. Dedikleri zaman evet.
O zamanlarda da sezaryen tercih edebiliyoruz. Bir de bazen normal doğum başladıktan sonra da ilerlemeyebilir, açılma ilerlemeyebilir, sancılar yeteri kadar olmayabilir.
Hı hı.
Biz desteklesek de e, o süreç uzayabilir. E, öyle olduğunda da sezaryena tabii ki e, alıyoruz tabii ki.
Yani normal doğumdan sezaryene geçiş yapabiliyorsunuz.
Veya mesela bebekte e, doğum esnasında e, biz yine N S T'ye bağlıyoruz sık sık.
Evet. Evet.
Orada kalp atışlarında bozulmalar tespit edersek, bebeğin sıkıntıya girdiğini görürsek veya içeride bebek kakasını yaparsa, ki bunlarla da karşılaşabiliyoruz.
Varsa eğer. Hı hı. Riskli durumlar.
E, bunlar da riskli durumlar, o zaman da sezaryen tercih edebiliyoruz.
Hı hı.
Bir de bazı aciller var, plasenta dekolmanı diyoruz biz ona. Bebeğin eşinin doğumdan önce yerinden ayrılması gibi.
Hı.
Bunlar da acil riskler.
ciddi sonuçlar doğurabildiği için çok acil davranıyoruz orada da, çok hızlı bir şekilde sezaryen alıyoruz.
Evet.
Bunlar sebepler. Ama her şey yolunda gidiyorsa, annemiz de istiyorsa ve öncesinde bunun eğitimini de aldıysa çok güzel bir şekilde normal doğum takibini yapıyoruz ve e, o şekilde sonuçlanıyor.
Evet. Her şey daha rahat bir şekilde. Evet. Hocam çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı. Ağzınıza sağlık, ayağınıza sağlık. Yani gerçekten mesleğiniz çok değerli.
Teşekkür ederim.
Ne güzel yani herkese ön oluyorsunuz. Elinizden geldiği kadar ve sizin hastalarınızın yorumları çok çok güzel size karşı zaten. Çok teşekkür ediyorum tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak anne adaylarımıza neler söylemek istersiniz?
Anne adaylarımıza diyeceğim, eğer ki böyle bir sürece girmeye karar verdiyseniz mutlaka bir ön kontrolünüz olun, bir jinekoloğunuza gidin, görüşün.
Evet.
Neler yapılması gerekiyor, eksiklerimiz neler, varsa bir kansızlığımız tedavi edilmeli, varsa bir vitamin eksikliğimiz mutlaka yerine konmalı. Kötü alışkanlıklarımız varsa onlar hakkında birazcık bilgi alabiliriz, onları yönetebiliriz belki. Yapılması gerekenler konusunda üç ila altı ay öncesinde mutlaka bir doktorunuzla görüşün derim ben.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Evet sevgili izleyiciler, Çağla Hocam'la programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki programımızda görüşmek dileğiyle. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.